Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugün menümüzde mercimek köftesi var. Buyurun malzemeyi sayalım. Böyle 2 bardak kırmızı mercimek, bir bardak kısırlık bulgur, bir bardaktan biraz az zeytinyağı, bir yemek kaşığı dolu dolu domates salçası, kaşığın ucuyla da biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da reyhan, bir baş kuru soğan, bir diş de sarımsak, bir bağ taze soğan, bir bağ da maydanoz. Önce mercimekleri yıkayıp tencereye alalım. Mercimekleri yıkadım, tencereye aldım. Bir bardak su döktüm. 2 bardak kırmızı mercimeğe 3 bardak su döktüm. Şimdi ocağa alayım. Tencereyi ocağa aldım. Şimdi de soğan kıyayım, sarımsağı. Mercimeğimiz pişene kadar soğan da kavrulsun. Şöyle bir tavaya doğruyorum. Yine malzemeyi unuttum. Süslemek için de marul. Marulla yenir zaten. Kırmızı mercimek köftesi. Bir bağ da marul. Sarımsağı da küçük küçük doğrayalım.
Bu arada benim minik bir izleyicim varmış 2 yaşında. Esila. Esila'ya buradan çok çok selam söylüyorum. Esila. Kuzum, teşekkür ederim beni izlediğin için bir tanem. Seni seviyorum. Eslim, seni de seviyorum. Küçük izleyicilerim, minnak izleyicilerim. Soğanı koydum ocağa. Şimdi yağ döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Mercimek de burada. Kaynayacak. Böyle kavrulsun. Biz yeşillikleri doğrayalım. Soğan kavrulurken biz de yeşillikleri doğrayalım. Küçük. Böyle. Daha da doğrayamıyorum maalesef. Esila sen de böyle elinde doğra, tamam mı? Ben böyle ne diyormuşsun? Esila da tamam tamam diyormuş. Canlı konuşuyormuş gibi sohbet ediyormuş benimle. O yaşta çocuk çizgi film ister, o da beni istiyormuş. Annesine diyormuş Demet'i aç. Ne güzel şey sevilmek, sevmek. Arada düşüyor, onları da alıp kıyıyorum. Allah.
Sıra maydanozda. Buradan Emine anneme de bol bol selam. Ellerinden öpüyorum. Elif kardeşime de bol bol selam. Ben izleyen herkese bol bol selam olsun. Her nerede izliyorsalar. Allah'ım hepsini korusun. Maydanozun saplarını atmayın. Maydanozun sapında asıl faydası. Küçük küçük kıyın. Soğanımız kavruldu. Şimdi salçamızı koyalım. Mercimek de haşlanıyor. Biber salçasını ezelim biraz koyu. Baharatlar. Bunu önceden yapıyoruz ki soğusun, yoğurma aşamasında elimizi yakmasın. Bu soğanlı harç. Mercimek pişene kadar bu soğuyacak. Evet, bu hazır şimdi böyle. Altını kapatalım. Mercimek suyunu çekince yine su koyun. Benim çekti. Bir bardak sıcak su yine ekledim. Göz kararı yaptığım için size ölçü vermeye çalışıyorum.
Yoğururken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, mercimeğim haşlandı. Üzerine bir bardak bulguru döktüm. Oraya çekmeyi unutmuşum. Çekti bulgur suyunu. Şimdi bunu leğene alıp yoğuracağım. Kalıp gibi çıktı. Şey dökelim. Soğan kavurduk ya. Bu. Diyemedim. Bunu iyice yoğuracağız. Salçayı baharatı yedirene kadar. Bazen soğan, maydanoz olmuyor. Öyle de yapıyorum. Güzel oluyor. İlla o malzeme bu malzeme olacak diye bir şey şart değil yani. Evde olan malzemeyle önemli olan lezzet vermesi yani. Lezzet katmak. Hani böyle şu anda böyle de çok lezzetli yani. Bu arada fırlıyor. Misafir gelecek galiba. Böyle soğanlı maydanozu da katalım. Habire hırlıyor. İnşallah nasip olan gelir yer, değil mi? Tabii ben komşulara vermeden de duramam.
Bugün de bileklik takasım gelmiş. <laughs> Yoğurma işlemi var. Oldu. Şöyle bir tabağa marulları dizelim. Şuralarını atmayacağız. Bunları da yiyeceğiz tabii. Hele bu devirde hiçbir şey atılmaz. Ateş pahası her şey. Tamam, şimdi şöyle. İki elimle de yapabilirim. Daha hızlı olsun diye. Ben böyle yapıp bitireyim. Sonra görüşürüz. Evet, mercimek köftem hazır. Şöyle de süsledim böyle. Limonla, salatalıkla. Yanında da turşu. Bize afiyet olsun. Size iyi seyirler. Allah'ıma emanet olun. Bu gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Allah'ıma emanet olun.